Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda R K S Z F on elektrikli bisikleti tanıtmıştık. Ee, o video içeriğimizde fren baltalarına değinmiştik bisikletimizin. Ee, fren baltalarının çabuk aşındığını, sürekli bir ayar gerektirdiğini gerektirdiğinden bahsetmiştik. Bu videomuzda da e, fren balta değişimi yapacağız. Umarım yararlı bir faydamız olur, dokunur. Şimdi değişim için önce gerekli ekipmanlarımızı gösteriyoruz. Bir adet fren balatası ve alyan. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle kameramızı yakınlaştıralım. Gördüğünüz üzere alyan gerekli bu işlem için. Öncelikle diskten ana fren merkezini çıkartmamız gerekiyor. Bunun için de bir tane sağında, bir tane iç tarafta solunda olmak üzere iki tane alyan vidamız var. Bunu söküyoruz. Arkadaşlar bu işlemleri eli takım tutan tüm arkadaşlarımız yapabilir. Unutmayalım ki her şey zaten bir pratikten oluşuyor. Yapa yapa insan bir şeyleri tecrübe ediyor. Şimdi ilk vidamızı söktük. Şimdi sol tarafta olan ikinci alyanımızı söküyorum. Arkadaşlar bir yandan çekim yapıyorum. Bir yandan da tam olarak yaptığım işlemi sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle kameramı sabitlemeye çalışacağım. Şu anda bir saniye. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar iki tane alyan vidası var. Bir sağında bir solunda. Öncelikle onları söküyoruz.
Evet. Şu anda şöyle göstereyim yakın çekim tekrar arkadaşlar. Ana fren merkezimizi diskten ayırdım. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Ana fren merkezi. Şimdi fren pedimiz. Burada bu pedi çıkartacağız arkadaşlar. Bunu ayırmakla başlayacağız. Şimdi tekrar kameramı sabitleyeyim. Şöyle yakınlaşalım. Evet. Şimdi arkadaşlar fren pedimizi öncelikle artık açıyoruz. İçerisinden fren balatasının tutma pimi çıkıyor bir adet. Bunu öncelikle bırakıyorum. Sağ ve sol olmak üzere fren balatalarımız yeni görüldüğü üzere. Şimdi öncelikle bakın arkadaşlar. Şurada bir tane orta merkez var. Ayar dediğimiz. Bunu gevşetiyoruz. Bunu en sola açıyoruz. Buradaki mantık aynı araçlardaki gibi işliyor arkadaşlar. Fren pedleri araçlarda aynı mantıkla yapılmış. Şimdi burayı açtıktan sonra arkadaşlar bakın. Şu anda fren pedlerine ulaşmak üzereyiz. Bunun için biraz daha açmamız gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer alyanımız gerekli.
Ortada çok küçük pedin arasında kalan bir tane vida var. O da alyan arkadaşlar. Şimdi onu açıyorum. Bakın. Şurada arkadaşlar. Bu fren pedini göstereceğim. Merkezliyor. Onun vidası. Onu da aldık. Şimdi fren pedimizi çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar. Şu anda fren pedine ulaştım ve çıkarttım. Bu, bakın. Zaten ne kadar inceldiğini bakın. Şöyle bakın görebiliyoruz. Artık neredeyse bitmiş yani. Evet arkadaşlar. Şimdi fren petlerimizi görüldüğü üzere hazırladım. Bakın fren petlerini tutan sabitleme telini bir tarafı sola gelecek şekilde, bir taraf sağa gelecek şekilde yerine takıyorum. Bakın. Şimdi ana merkezi elime alıyorum. Ana merkezimizi elimize aldık arkadaşlar. İstediğiniz taraftan, yani arkadan sabitleme yerine gelecek şekilde bakın arkadaşlar. Oturtuyorum. Bakın. Burası çok basit artık arkadaşlar. Zaten şuradaki sabitleme vidası şaşırmanız mümkün değil. Bakın. Yerine geldiği zaman zaten kendisi oturacaktır arkadaşlar. Alyanla yerine sabitliyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi söktüğümüz gibi ana merkezi yerine getiriyorum. Aynı şekilde söktüğümün tersi olacak şekilde vidalarımızı takıyoruz.
Burada hiçbir şey karıştırmanız mümkün değil arkadaşlar. Birazcık el beceriniz varsa herkes bunu yapabilir. Bir tane alyan anahtarı gerekiyor. Daha doğrusu elektrikli bisiklet sahibi olan herkesin elinde bir takım alyan anahtarı bulundurması yararlı olacaktır. Bu gibi işleri kendiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun için profesyonel bir destek almanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, vidaları tekrar kontrol ediyorum. Şimdi fren ayarı gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de erimişti balatamız. Bu yüzden fren telimiz sıkıydı. Şimdi onu açıyorum öncelikle. Biraz gevşeteceğiz arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar sıkıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Gayet güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi frenimizi de deneyelim. Evet arkadaşlar, gayet güzel çalışıyor. Evet. İşlemimiz burada bitiyor arkadaşlar. Şimdi kısaca özetleyecek olursak fren pedimizi değiştirdik. Eski çıkanlar şu şekil gösterebilirim tekrar. Erimişti. Ee, arkadaşlar dediğim gibi bir önceki videoda da e, elektrikli bisikletler normal bisikletlere göre biraz daha ağır oldukları için e, fren balatalarını e, biraz daha çabuk aşındırıyorlar. Bu yüzden de frenlerimiz tutmuyor. E, elektrikli bisiklet sahipleri bunun için e, birazcık frenlerden muzdarip durumdalar. Bu yüzden de bu işlemleri kendimiz yaparsak, yani bir alyanla e, Ayarlamak, fren pedi değiştirmek gerçekten basit. Ee, umarım videom faydalı olmuştur. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.